Herkese günaydın. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Salıncağımdan size sesleniş yapıyorum bu sefer. Bugün benim için çok yorucu bir gün olacak. Her diyeceksiniz ki videoda Burcu yorucu yorucu diye konuşuyorsun, ne diyorsun? Ama gerçekten bugün Ordu'ya uçuyoruz. Saat 12.30'dan buradan otobüsle ilk önce Gebze'ye gideceğiz. Gebze'den tekrar aktarmayla Sabiha Gökçen'e gideceğiz ve 2-3 saat orada bekleyeceğiz. Ne olur ne olmaz diye, aksilik olmasın diye erkenden gitmeyi karar verdik. Bir de kedilerimizi de götürüyoruz. Kedilerle nasıl bir yolculuk olacak, çocuklarla nasıl bir yolculuk olacak bilmiyorum. Şimdi kapı çalıyor ve Kayahan geliyor. Poğaça almaya gitmişti. Geldi canım yerim. Bak Kaya, kedi kumunu hallettim. Kabını. Zeki Fasıl'daymış. Al dedim. Tamam abla dedim, hastaneye götüreyim dedi. Dönüşte bakarız aldı. Ben de IBAN at, ben atarım sana parayı dedim.
Bunu da alsaydın.
Dedim. Yazdım. Mama da hatta beni ara, mama varsa mama da aldırırım dedim. İyi demiş miyim?
Ne gerek yok.
Ev temiz. Sadece bir makine açacağım. Kaya dedim ki küçük su al. Kaya bu ne? Şu kadar su al dedim. Gitmiş büyük almış. Kızlara poğaça falan aldı. Çünkü kahvaltı yapmamız lazım. Bu arada aklıma ne takılıyor biliyor musunuz? Dün Sevda abla bana gelecek diye ben gittim. Bir sürü tatlı matlı abur cubur falan aldım. Yunus geldi oğlu. Keşke onu verseydim giderken arkadaşlara yerdi. Salak gibi vermedim. Hadi anneciğim gel kahvaltı. Otur anneciğim. Ama ben şunları giyeceğim. Rahat bir şey olması lazım. Altında beyaz terliğimi giyeceğim. Hiç öyle özenti özenti olmayacağım ya ama.
Valizleri indirip taksi bekliyoruz. Kedileri de koyduk. Terliğimi giydim. Allah'ım kazası belasız inşallah. Önce otogara gidiyoruz. Şu an taksiye bindik. Alttan büyük takside. Otogara gidiyoruz. Ne oldu abla? Tam çıkmaya çalışıyor şu an. Otogara geldik. Yine telefon boynumda, ondan askısı gözüküyor. Saat kaç şu an?
20 geç.
Tamam, 25 dakika var. Şöyle küçük bir otobüse bindik. Ben büyük zannediyordum. Bunun kliması çalışıyor.
Ben de büyük diye aldım.
Küçük çıktı anasını satayım.
Bak oğlum su alıp geleyim ben şuradan.
Verirler arabada ya. Vermezler mi su?
Abi.
İyi, hadi kazasız belasız. Şöyle bir otobüs. Şu an harekete geçtik. Ay tipe bak ya. Saçımı hiç beğenmedim bu arada. Tabletimizi açtık. Kızlarıma da kek verdiler.
Evet, ben
Şöyle ada yan yana. Kediler de altta oturuyorlar. Biraz önce kedi miyavladı. Adam bir kedi mi var? Evet, bu çantası dedim. Büyük yaptı böyle. Ben seni şikayet etmez miyim? Durdurmuyor. Yani sorunlu bir yolculuk olacakmış gibi. Çünkü biz aradık sorduk kedi alıyorlar mı diye. Alıyorlar dediler yani. Ne bileyim ben. Neyse artık gereken yerde ilerleyeceğiz.
Bir yerde durduk. Hemen tuvalete gittik çünkü ada tuvaletim var, tuvaletim var dedi. Kaya sağ olsun su içirmiş. İçirme dedi. Azdan yapmadı bu arada. Biz apar topar koştuk, yok geç kaldık, geç kaldık falan filan dedi. Adamlarla sohbet edeceğine sağda solda o zaman hızlı gideymiş. Beni yani ben çok çingenelik yaparım burada. Çok sinir oldum şoföre. Şu an İzmit'te durduk. Kızım şurada görüyor musunuz bilmiyorum da az kaldı. Bir Körfez, Gebze, oradan da havalimanı. Burada Havaş otobüste varmış. Ama 145 lira ne verilmekse taksiye veririz daha iyi o parayı Gebze'den. Kedilere su verdik. Susadılar garibanlar. Şimdi Gebze'de ineceğiz. Orada su falan vereceğiz. Havalimanında da yemek vereceğiz. Yaş mama aldık. Mama kablarını da aldık. Orada vereceğiz. Yesinler biraz. Şu an otobüse bindik Sabiha Gökçen'e gitmek için. Kartla bastık. Normal kredi kartı. Ama Enpara bir türlü kabul etmiyor. Valizleri şuraya koyduk. Kızlar burada, kediler de burada. Ay burası birazcık sıcakmış ama. Öbür daha iyi sanki. Acıktım kötü. Yemek ısmarlar mısın? Ha, ben dedim ama.
Yoksa
Çok gürültü geldi bir de. Çok kötüydü orası. Şey yemek ısmarlayacak mısın bize? Yemek ısmarlayacak mısın? Havalimanında fiyatlar hiç yok ama. Size Gebze'yi göstereyim. Ama çok dip dibe gidiyorlar. Kaza yapacaklar diye korkuyorum. Devamını hızlandıracağım izleyin.
Gökçen'e geldik. Kaya şimdi silahlarını teslim edecek. Açlıktan ölüyorum ama kediler hiçbir şey yemedi ya. Onu dert ettim şimdi. Silahını bırakıyor. Acıktınız mı?
Evet.
Şimdi takılarımı falan çıkardım. Malum her şeyi çıkarın diyorlar. Çantayı falan bırakacağım. Telefon kamerasını da arkadan açık bırakacağım. Bakalım ne olacak X-ray cihazına geçerken. Sıra bekliyoruz. Bayağı sıra var ama. Eşyaları koyuyoruz. Tuvalete geldik, girdik. Adam dakika başı çişi geliyor. Kaya bir de diyordu ki otobüse gidelim. Bak, iyi ki otobüse gitmedik. Hadi anneciğim. Orası erkek tuvaleti. Kaya da sırada bizi bekliyor. Of, erkek tuvaletinden çok şey ter kokuyor. Bizleri vereceğiz. Şeye. Bir dakika. Heh. Bütün valizleri ver dedi ama silah için bir şey lazımmış. Belge lazımmış. O belgeyi alıp gidip silah yerine verecek. Vesaire falan filan. Kediler de onda. Açlıktan bayılacağım. O derece aşırı şeyim var. Başım dönüyor. Uykum var, acıktım vesaire falan filan. Ve aşırı şey var. Onu geçin biz otobüse binip geldik bu arada. Taksi bulamadık. Neyse otobüse bindik. Yarım saat dayanak olacak bir şey olmaz dedik. Çünkü artık otobüs bizi yormaya başlamıştı. Az da yürüyor anneciğim. Bir de çok sıcak ya. Sonra neyse işte siz söyleyin. Şey oldu. Otobüse çocuklar bindi. Ama nasıl bağırıyor? Öyle böyle bağırma yok, çağırma yok vesaire falan filan yok. Ama şey oldu. Şoför en son dedi ki ya bunlar ne ya dedi. Şu benim çocuklarımı gösterdi. Bak dedi bunlar ne kadar uslu falan vesaire falan dedi. Benim çocuklarım usluymuş yani. Şu an işlem yaptırıyoruz, bekliyoruz. Şu an çok sinirliyim ve hala bekliyoruz. Anlatacağım size yani. Bir aksilik beni bulması olmuyor zaten. Burger'a gidiyoruz yemek yemeye. Sorun çözülmedi. Ağlayacağım şimdi sinirimden. Yemin ederim ağlayacağım yani. Yemek siparişi verdim 700 lira. Havalimanı olunca böyle oluyor ama yapacak bir şey yok. Çocuklarım çok aç yani. Durumu açıklıyorum size. Biz telefon arayıp Anadolu Aa, birinin parfümü rahatsız etti. Anadolu Jet'ten parayla arayarak telefonda koltuk aldık. Hem de bilet aldık. Hem de kedilerin biletini aldık. 5A, 5B, 5F, 5F olarak. Sonra neyse kediler cam kenarında olmak zorundaymış. O yüzden böyle aldık koltukları. Hatta dedim ki az daha orada otur, ada yanında oturur, kavga ederlerse kavga olursa yer değiştir. Çocuklar bari babasının yanında oturur, benim yanında oturur, değişir dedik. Neyse sabah bize mesaj geldi, beni 11F'ye atmışlar. Bak tek beni. Bu Anadolu Jet'i bana yaptığı 3. oldu. Bak hamileyken de benim küçük kızım attı. Beni tek başına bıraktı. Ondan sonra da ada küçükken de adayı alıp başka bir yere bıraktı. Para veriyorum, bileti alıyorum, koltuğu alıyorum ama beni hep ayrı ve çocuğumu tek başına bırakıyor koltukta. Normalde bir 7 yaş arası, 2-7 yaş arası çocuklar tek başına seyahat edemez. Böyle bir kanun var ama sen benim çocuğumu tek başına atıyorsun. Aşırı sinirlendim, beni ilgilendirmiyor. Yok diyor, kediler arasında diyor 6 koltuk olması lazım. O beni ilgilendirmiyor dedim. Ben de çocuğumu siz tek başına nasıl bırakabilirsiniz? Ufacık çocuk tek başına koltukta oturacak, uçaktan korkan çocuk. Ne yapacağız? Sorun nasıl çözülecek? Çözülmeyecek. Beni ilgilendirmiyor dedim. Yapacak, sorunu çözecekler. O zaman paramı da iade edecekler yani. Mağduriyet yaşıyorum. Ben sabahtan beri zaten burama geldi. Bak saat kaç? 9'dan beri ayaktayım ve hiç yemek yemedim. Daha yeni yemek yiyeceğim. Çatasım var böyle herkes. Hani işini hiç düzgün yapmıyor ya. Doydun mu? Sana 250 TL vermişim.
Ben de 205 vermişim. Arada 45 lira var, çok bir şey değil.
Hayırlar olsun. Bir şey söyleyeyim mi? Çalışanlar o kadar berbat çalışıyor ki. Orada bak bir tane oyuncak var, tamam mı? Deniz kızı. 2 tane duruyor. Az onu istedi. Yok dedi başka. Dedim oradakini verebiliriz. Çocuğun mutlu olsun. Onlar süs diyor. Şey diyor hani gösteriş şey diyor. Vermedi. İnatla beni sinir etti. Sonra şey diyorum. Ketçap mayonez böyle bir suratları değişiyor falan filan. Hı hı böyle. En sinir olduğum insan tipi. Ya sen ne olur ya. Bir daha ne zaman geleceğim buraya? Eskiden böyle değildi ama Sabiha Gökçen. Kibardı herkes. Şimdi artık kibarlık kalmadı insanlarda.
Yemeğinizi yiyin çabuk. Bak ben de sigara içmeye gideceğim daha, hadi.
Uçağa otobüsle geldik. Kedileri falan ayarladık. Ben bu kediyi alıyorum. Azra benle. Ay dur yapamadım. Tamam. Kimdir onu? Azra bekle.
11 E.
Ve. Tamam. Şu Ben uçağa bindik. Azra ve ben 11'deyiz. Boş yere para verdik. Ne Bakalım, umarım güzel uçuş olur. Rahat olur. Takacağım anneciğim.
Cabin, oxygen masks will be automatically released from the service unit above your seats. Your mask is well adjusted before helping others.
Uçuşa hazır mıyız? Hala kalkmadık.
Your life vest is located under your seat or in the mid-consoles between the seat crew.
Uçak basacak kadar. <laughs> Pilot basacak kadar.
Slip the vest over your head, attach the straps to the connections in front, then tighten it by pulling the straps. Inflate the vest as you leave the plane by pulling the red toggles or blowing into the tube or tubes. Landing, please unplug all your electronic devices.
Hadi elimi tut.
Smartphones, tablets, and other small devices may be held, but laptops and larger devices must be stowed in their cases in the overhead compartments or under the seat in front of you.
Yaklaş. Arkaya yasla kafanı. Hazır mıyız? Kanka.
If your device or spare battery is lost or falls into the seat structure, do not move your seat. Just call a member of our cabin crew. Cabin crew instructions.
Tamam, daha söylemeyeceğim. Daha gidiyor yavaş yavaş. Dönecek şimdi birazdan. Sonra hızlanacak. Diyor. İzin istiyor. Kuleden. Kule izin veriyor. Kafanı arkaya yasla. Şimdi baş. Gözünü kapat. Oho. Evet, gözünü kapat. Hızlanıyor, veriyor. Ön taraf kalkıyor, fark ettin mi? Evet. Bak kalktı. Gördün mü? Oo, yükseldik, yükseldik. Şükür kalktık. Yani halimi gördünüz mü? Az daha korkmadım ya, ben böyleyim yani. Normalde korkmam. Ama birazcık da bir şey sıkıntı vardı içimde. Korku var. Allah korusun tabii de. Şu an uçaktayız. Kazası belası inşallah varacağız. Hayır. Işık yanana kadar dokunma. Şu ışık dıt dıt yapacak sonra. Artık bitti.
Keep your seatbelt fastened and remain seated until the seatbelt sign has been turned off. For your own
Tabletini beni vermemi ister misin? Hı hı. Çok sıkıldım. Kaç saat oldu? Tam bir saat olacak. Ne kadar sürecek dedi? 1.45 mi dedi? Hatırlamıyorum ki.
Aldığımız son meteorolojik bilgiye göre meydan civarında hava açık sıcaklık 28 santigrat derece. Uçuşumuzdan Burcuguvenonline tercih ettiğiniz için teşekkür ederim.
8'i 5 gece diyor. Işık da yok. Aslında bak. Oo, denizin üstündeyiz şu an. Bak. Annem bir şey... Az kaldı, iniyoruz. Hazır mısın? Hala inemedik arkadaşlar. Ama şu ambiyans benim çok hoşuma gidiyor. Boeing oldu 798 uçağı. Uçakları iyi bilirim. Boeing ile Airbus arasında ne var biliyor musun? Bu uzun olan şey Boeing, bu uzun olan şey. Bu küçük olursa yer o Airbus. Hasra üstüme yatıyor şu an benim. Ay keşke gösterebilsem. Açıyorum ışığı da. Ne yaptı böyle? Bekle. Tabii şeye bak. Kanada bak, Kanada. Kanada bak. Az kaldı. Şimdi iyi bak. Annem bir şey yok. Şükür indik. Geçmiş olsun. Ama bu çok bağırdı en son.
Uçaktan inerken ön ve arka kapıyı kullanmanız rica olunur.
İniyoruz ama sıra var, bekleyeceğiz. Kayınpederim gelmiş almaya.
Teşekkür ederiz.
Bir de Migros'a uğramamız lazım.
Dear passengers, you're kindly requested to leave the aircraft from the front and rear door.
Kedi mama, kedi kumu vesaire falan almamız lazım. Onlar yok ve kediler bugün hiçbir şey yemedi.
Thank you.
Onu çok taktım kafaya. Her yerimiz şiş. Havalı geldik, havamız söndü. Ada hep babasıylaydı ve Ada sanırım hasta olacak arkadaşlar. İdrar enfeksiyonu kapmış olabilir. Çünkü sürekli eli orasında kaşınıyor, acıyor falan diyor, yanıyor diyor. Ve tuvalete geliyor sürekli. Ebru. Ebru. Nasıl geçti yolculuk? Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Salacağım seni eve gidip, tamam mı?
Kızım. April. El bak bakayım bana. Bana hiç kötü surat yapma. Bana surat yapma. Bana surat yapma. Bana surat yapma ya. Bana surat yapma. Bana surat yapma. Şükür. Ay çantamda bir şey bana batıyor ama ne batıyor anlamadım ya. Mahvol. Hah, bindik şükür. Ay ne serinledim. Ayaklarımın son durumu burada. Vallahi. Devam ediyoruz. Her tarafı galiba ya. Lütfen ekran. Migros'a geldik. Defans aldık. Kevgir aldık. Tuvalet kabı olarak bunu aldık çünkü başka yoktu yani. Şimdilik bunu aldık. Şimdi bir sigara falan alacağız. Geçeceğiz. Tuvalet kabı yoktu.
Yok yok.
Diyorum tuvalet kabı yoktu diyorum. Allah Allah. Geldik mi adam? Çok saksıyorum. Arkadaşlar geldik. Ayağımı sinek ısırdı. Çok kaşınıyor. Kaynanam sağ olsun bir sürü yemek yapmış. Allah razı olsun kaynanam. Çok sıcak. Evim daha iyiydi sanki.
Ha.
<laughs>
Evet daha iyi dedi. Manyak.
Neyse artık uzatmayayım. Kapanışı yapayım. Çok yorgunum. Kendinize iyi bakın. Yeni vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.